Esenlikler olsun arkadaşlar. Köl Tigin Bengü Taşı'na kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bodunuk igideyin tiyin, yirigaru oguz bodun tapa, ilgörü kıtan tatabı, bodun tapa, birigörü tapkaç tapa, uluk sü iki yigirmi süledim, süngüştüm. Antakisre, Antakisre, Tengri yarlıkazu kutum bar üçün, ülügüm bar üçün, ölteçi bodunuk tirgürü igittim. Anlamlarına bakalım. Bodunuk igideyin tiyin, yani milleti besleyeyim diye. Yirigarı oguz bodun tapa, ilgörü kıtan tatabı, bodun tapa, birigörü tapkaç tapa, uluk su iki yigirmi süledim, süngüştüm. Milleti besleyeyim diye kuzeyde Oğuz halkına doğru, doğuda Kıtay, Tatabı halkına doğru, bunlar Moğol boyları. Güneyde Çin'e doğru on iki kez büyük ordu sevk ettim, savaştım. Antakisre, yani ondan sonra Tengri Yarlıkazu, Tanrı bağışlasın. Kutum bar üçün, kutum olduğu için, kut Tanrı'nın verdiği güçtür. Ülügüm bar üçün, kısmetim olduğu için, ölteçi bodunuk tirgürü igittim. Ölecek olan milleti diriltip besledim. Beni takip edip destek olmayı unutmayın lütfen.